Adı Ebru Gündeş'in eski kocasıyla anılan Hadise yeni aşk bombasını patlattı. Mehmet Dinçerler'den ayrılan Hadise'nin yaptığı yorum aşk iddialarını alevlendirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beyaz T V'de Söylemezsem Olmaz programında günlerce konuşulan Hadise ile Zarrab, Zarrab aşkının ardından Hadise'den yeni bir hamle geldi. İş insanı Mehmet Dinçerler'den boşandıktan sonra aşk hayatıyla sık sık gündeme gelen Hadise bu kez bambaşka bir isimle anıldı. Ünlü şarkıcının sosyal medyadaki yorumu yeni bir aşka yelken açtı sorularını akıllara getirdi. Takvimde yer alan habere göre Hadise'nin Fransız kickboks şampiyonu Cyril Benzaqui ile sosyal medya üzerinden yorumlaşması aşk iddialarına neden oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.